Kıraya bakın arkadaşlar. Dondurmuş ortalığı. Bu duman yalda çok kıskançlık yapıyor. Gidiyor, yapışıyor köpeğe. Sen de git ya yalını ye, hadi git ye, hadi git ye. Duman bırakmıyor ama hadi koş, o gelir şimdi. Ha geldi. Sen gizlice git ye. Yat. Hayır, hayır yat. Tamam yat. Biraz kıra kurusun diye koyunları bekliyoruz. Güneş tatlı olsun diye donduruyor akşamları. Sisin ortasında kaldık. Tam tam orta merkezinde. Sis her tarafı kapattı. Böyle orta merkezinde kaldık. Bakalım. Sis ortalığı kapatmış arkadaşlar. Köyde gelirken yoktu. Güneşin ısınmasıyla birlikte sis de yürümeye başladı. Bunun ana teması güneş toprağa verdiğinde toprakta aşırı don oluşuyor. Yani don derken kara atıyor ve o kara buharlaşıyor. Koyunların da tam sevdiği bir hava. Hani der ya kurt sever. Halbuki koyun sever. Hızlıca hızlıca kaçıyor kimisi. Ta şu tepede gidiyor. Kimisi daha arkadan geliyor. Tepelerde yok. Dere yatağında sisler mevcut. Bakalım arkadaşlar. Tepelere doğru hareketlenelim.
Sis geri çekildi ama Alçiçek, zilan, küllü sisler altında. Salavan Dağı'nın alt kısmı. Buralarda biraz koyunlarla kovalamaç oynuyoruz. Yeşillik çıktığı için arkadaşlar koyunlar durmuyor bir yerde. Ya tam yeşillik olacak ya da bu mevsimde böyle parça çıkmayacak. Parça çıkınca yorucu bir hal alıyor koyunlar. Doyuyor mu? Müthiş doyuyorlar arkadaşlar. Ot çok, her çeşidi var. Ama <clears throat> yeşillik arıyor hep. Hareket halinde ben de bir sağ ettiriyorum, bir sol ettiriyorum buralarda. Dedim dursunlar biraz. Güzelce yayılsınlar diye. Bakalım bir saat, iki saat oldu yayılalı buralarda. Bir iki saat daha yayılırsa herhalde yavaşlar biraz. Toprakta ne biçim tarlalarda buhar kalkıyor şu yeni ekilmiş tarlalarda. Müthiş bir buhar çıkıyor. Sabah saat dokuzda onda hayvanlar çıkıyor. Ta ki akşam saat altıya kadar hiç durmadan, öyle yüksek bir kondisyonları var ki hiç durmadan koşuyorlar. Yani dolaş dolaş dolaş. Akşama kadar belki on beş yirmi kilometre dolaşıyoruz beraber. Yani yorulmaz mı? Sıkıştırıyorum, çeviriyorum. Demin şu önde çevirdim, geri arkaya getirdim. Arkada tekrar çevirdim şimdi. Ki sıkışsın, yayılsın. Gene yapmıyor. Kafasını kaldırıyor. Deparlı bir şekilde yürümeye başlıyor. Yeşil arıyor. Hızlı hızlı yeşil arıyor. Her gördüğü yeşilde bir parça almaya çalışıyor.
Koyunların ön tarafı bir şeyden korktu, kafalarını kaldırıyorlar. Kısa kuyruk orada. Dumanla. Haylaz da geldi. Dumanın yavruları vardı arkadaşlar. Doğurmuştu. Yani sokak köpekleriyle çiftleşmişti. Yavrular kardan dolayı mı, acemiliğinden dolayı mı ne olduysa öldü yavruları. Duman kolay kolay davara bırakmaz ama gidiyor o bölgeye, duruyor. Tekrar dağa gelebiliyor koyunların yanına. Sisli havalar. Kurt dumanı sever. Sürüyü çok dağıtmamaya çalışıyorum. Toplu tutuyorum. Bizim coğrafya koyunun bölünmesine, ayrılmasına elverişli bir coğrafya arkadaşlar. Çünkü bazı tepelerde sağını solunu göremiyorsun. Çok düz alan değil, hep engebenli dağ arazisi. Onun için dikkat etmeye çalışıyoruz. Bu ağaçlar kamalak mı nedir? Orman ağacı ama tam ismi nedir bilmiyorum. Çam ağacı olabilir. Evet, çam da olabilir. Kaç yıldır böyle. Dağlarda var, baya bir var. Ama hızlı büyümüyorlar arkadaşlar. Yani ben çocukluğumdan beri gelir giderim. Bu küçücüktü, böyle vardı da hala küçük, hala küçük. Belki yılda bir santim büyüyordur, büyümüyordur. Bir santim kadar bir şey. Toprağı da iyi, güzel. Bak buraya hep toprak. Kayalık değil. Kökü toprağın içinde. Desen kayalara geliyor. Hızlı büyüme olmuyor ama demek ki yağıştan, nemden, rütubetten alakadar bir durum. Ama şu yalangılar, şunlar bahardan yaza kadar bu kadar hızlı büyüyorlar. Ağaçlar da onlar gibi hızlı büyüse demek ki buralar hep orman olur, kapanır. Koyunları biraz bu çuk-, çukura sıkıştırdık. Biraz yayılsınlar diye. Koyunların da gözü pek durmakta yok. Sisimiz gene geldi, iyice yanımıza kadar geldi. Koyunların aşağı tarafı siste kaldı.
Sis kar yağdığından beri var işte, şeydir, hava basıncından dolayı oluşuyor. Toprak aşırı ıslanmış ve gece don kara attığı zaman gündüzde tekrardan şey yapıyor. Buharlaşıyor. Yani bu buhardır arkadaşlar. Toprakta kalkan buhardır. Kötü hava değil, yağıştır, yağmurdur, sudur. Toprağa fayda sağlıyor. Bu olduğu zaman hava sıcak olur, üşümez insan. Çünkü böyle bir sera gibi duruyor gökyüzünde. Hava bulutlu olduğu zaman sıcak olur. Bulutsuz olduğu zamansa çiğ ayaz olur. Yani ayaz soğuk olur. Ha! Ah! Bizim koyunlar bu sene arkadaşlar Mart'ta doğumları başlayacak. Onun için iyi bir şekil, yani bir gözlemde iyi. Mesela geçen sene bu zamanlar koyunlar Şubat'ta, ocağın sonunda başladı doğuma. Koyunlar bu zamanda zayıflamaya başlıyordu. Çünkü kuzu koyunu kemiriyordu. Kuzu üç ay son bir ayına kırk güne girdiği zaman koyunda vitaminlerini alır hızlı bir şekilde, koyun zayıflıyordu. Ama şimdi koyunda öyle bir yok. Koyun performansı güzel. Zaten Şubat olduğunda, hatta Ocak yirmide falan artık sabah akşam sıkı bir şekilde yemlerim. Kuzuyla, kuzu da koyunun yemini paylaşsın. Şurayı gidek çevirek, orası sise doğru gidiyor. Ben tekim. Ben bir hafta Ankara'ya gittim. Bir hafta Ali koyunlara baktı. Ali'nin şansına kar yağdı. Hayvanları üç dört defa yemlemek zorunda kalmış. Ee, bayağı bir yorulmuş. Şimdi Ali istirahate, dinlenmeye geçti. Ben bir hafta kadar bakacağım. Yani getirip yayacağım. Hem de biraz işleri var, o işlerini yapsın. Çek! Çek! Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Bazı koyunlar sürüyü çekiyor arkadaşlar. Yani alıp götürüyor. Çek!
Diğer sürü bu çukurda yayılıyor. Biraz da şu çukurun arka tarafında yayılıyor. Kimisi de daha aşağıdan geliyor şurada. Oranın alt kısmında şöyle de koyun oradan geliyor. Burası önü çıktı. Ah! Sislerle aynı hizaya geldik arkadaşlar. Hatta evet, tamı tamına aynı hizadayım sisin üst tarafıyla. Koyunlar da dağıldı böyle. Çok fena dağılıyorlar arkadaşlar. Bir de kayalık bölge, çıtırık. Çok pis dağılıyor. Yeşile koşuyor. İnek dana çiftliğindeki köpekler havlıyor. Bir motosiklet geçiyor. Evet, ona havlıyorlar. Çok fena dağılıyor. Dediği gibi bu gibi havalarda iki kişi olsak iyi olur ama Ali baya bir yoruldu, dinlensin dedim. Ben tek, tek baş edebilirim. Sıkıntı yok biraz. Sağ sol ettiririm. Tek yer çok dik, dağlar dik. İnip çıkmakta insan yoruluyor arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Yani yokuştur hep. Aşağı iniyorum. Yani yokuş nasıl, böyle bir apartmana çıktığınızı düşünün. yirmi kat, yirmi beş kat bir apartmana çıktığını düşün. O şekil çıkıyorsun. Basamak tarzında bizim dağlar. Çok dikler. Onun için ben üste gidiyorum böyle. Üstü kontrol etmek lazım. Aşağısı ekinler güvermeden problem olmaz. Aynı hizada yayılır gelir. Belli bir noktadan sonra geri toplarsın. Geri bu yöne çevirirsin. Ondan sonra aynı istikamet gider. Sise bak. Ay. Uy. Doğa güzel, harika ama bizim açımızda biraz tehlikeli, biraz korkunç. Eğer sis üstümüze doğru gelirse sorun da büyük olur ama hava basıncı onu dere yataklarında tutuyor. Sis koyunların aşağı tarafını kapattı. Nasıl güzel, nasıl güzel. Ama dağların başı gözüküyor. Baya bir Elbistan tarafında daha yoğun bir şekilde var.
Zaten Elbistan Ovası sisi tutuyor arkadaşlar. Havanın ısınmasıyla birlikte bize doğru geliyor, bu dağlara doğru. Yani koyunların ön tarafı iyice sise giriyor. Sis de üstümüze üstümüze geliyor. Koyunlar da hiç sis var, bölünürüz, kayboluruz, kurtçuklar gelir, bize zarar verirler diye bir düşünceleri yok. Öyle bir zekası ona yönelik çalışmıyor. Azıcık yeşil ot bulmak için buradan saldırıya geçiyorlar. Diye biraz buralarda da ot güzel yayılsın diyorum hayvan. Bugüne dek bu bölgelere hiç getirmedik arkadaşlar. Bu taraflar otu dursun diye. İşte böyle kar yağdığında, kış olduğunda bu bölgede kar hızlı erir. Koyunlar bazen güneşlendirecek, bazen doyurak, bazen hayvan stresini atsın diye buralara getirmek için yazları, baharda buraları yaymıyoruz. Yani bir nevi koruyoruz burayı. Bura kışlıktır. Koyunlar da hiç ne durak ne sakin olak diye bilmiyorlar. Ben tepedeydim arkadaşlar. Koyunlar yarısı aşağıda siste bu tarafa geldi. Bağırdım, çağırdım, sürüyle birlikte döndüler mi, gittiler mi diye baktım ama herhalde gitmişler. Tam da emin değilim ama gidip sürünün yanında sürüye bakmam lazım. Sürü de çekti gitti. Tepede sürünün şekline baktığımda anlarım. O bu aşağıda gelenler dönmüşse, eğer aşağı taraf yoksa dönmemiştir. Sis çok tehlikeli bir şey arkadaşlar. Ben önceki, bundan iki üç yıl önce siste sürüyü omarla böldürmüştük. Geri gidip bulana kadar kurt yirmi dokuz tanesini, otuz tanesini öldürmüştü. Diğerleri de hep yaralanmıştı. Aşağıya doğru iniyor sürü. Dönmüş arkadaşlar. Ama ta nerede? Aşağıda.
Ya, görgüsüz bizi yoruyor ya. Ta nereye inmiş? Şu da üste gidiyor inşallah. Ona uyar iner aşağıya mı? Hiç zannetmiyor muyum? Bilmiyorum. Tarlaların üstünde iyice biraz kar olsa sorun olmaz. Ama bazı tarlalarda hafif yeşillik vermiş. Gider ki oraya girsin, çamurun içine. Dağılıyor. Birbirine sahip çıkmıyor arkadaşlar. Yani dağ da biraz, bu dağ da bölünmesine, kaybolmasına biraz elverişli bir dağ. Hiç umurunda değil. Şunu gideyim aşağıdakini toparlayayım, sisten çıkarayım, bu tarafa doğru alayım. Bu da bu şekil gider herhalde. Takip ederim. Çünkü arada dağ var. Ora burayı görmem. Ama gene de dikkat edeyim bakalım. Şirin'le İso'nun çiftliğinde dana yok şu an arkadaşlar. Danaları götürüp Malatya'da kestirdiler. Şimdi yeri dana gelmesi için ithal dana bekliyorlar. İthal dana yazılmışlar. Zaten piyasada da çok bulunmuyor yerli dana. Eğer şeyde gelirse, ithal gelince tekrar besiye başlayacaklar. Koyunların durumu arkadaşlar. Biraz koşturuyorlar, beni yordular bu tepelerde, dağlarda. Bir sağ ettiriyoruz, bir sol ettiriyoruz. Yemlemeye çalış, pardon, otlatmaya çalışıyoruz. Yeşil ot olduğu için demin dediğim gibi yoruyorlar bizi. Koşturmaca oynuyoruz. Sis çekildi. Biraz, yani kısmen çekildi arkadaşlar. O bölgede daha var. Orada da bir çoban var. Küllü'de Sadık abinin koyunu olmalı. Karın üstünde mi yayıyor? Ne yapıyor? Okuz bölgesinde. Çan sesleri ve çobanın bağırışı geliyor.
Akşamüstü oldu. Saat dörde doğru geliyor. İki saatimiz var daha, iki saat mücadele edersek köyün eksenine ineriz. Ondan sonra eve gideriz. Kolyeyi tek yakaladılar. İkisi geliyor. Bunların ikisi Karo'nun yavruları arkadaşlar. Ama Karo'da tip olarak biraz benziyor. Tipleri biraz benziyor. Ama cesaret, yürek azıcık bile benzememiş. Nedense anlamadım. Azıcık cesaret, yürek de benzemiş olsaydı o köpekler, biri dişi bir erkek. Karo'ya benzeseydi var ya, kuş kondurmazlardı bu dağa. Gelin size ekmek vereyim. Gelmediler. Biraz çekeyim de arkadaşlar görsün dedim ama korkuyorlar, tırsıyorlar hiç. Hadi onları yakala. Hadi yakala onları. Korktun değil mi onlarda? Korktun mu? Niye korktun onlardan? Onlar dövüşmüyor ki hiç. Dumandan çekiniyorlar ama. Koyunlarımız gidiyor. Hadi gidelim. Dağları gezdik, dolaştık, geldik arkadaşlar. Buraya saat beş oldu artık. Yarım saate kalmaz güneş batar, karanlık çökmeye başlar. Buralarda da yarım saat yayılırsa coğrafyada arkadaşlar Artık akşam olur. Zaten koyunlar da doydu arkadaşlar. Ama son dakikaya kadar da mücadele etmesini bırakmıyorlar. Yayılıyorlar. Burası da bizim köyümüz. Gördüğünüz gibi. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşme dileğiyle. Nurhak Dağları'nda selamlarımı, saygılarımı söylüyorum. Arkadaşlar saat altı oldu. Sokak lambaları yandı. Gelene kadar koyun da böyle arkama çizgi olmuş geliyor. Keçileri önde götürünce koyunlar koşarak geliyor. Öyle güzel oluyor. Keçiler de artık kuyruklarını iyice sırtın ortasına vermişler. Soğuk yedikçe güzelleşiyor keçi. Erkek tekneler mesela soğuk oldukça tüyleri ikiye bölünüyor. Hava soğuk böyle buz gibi. Gündüzleri güzel ama gece olunca sis giriyor ortalığa bizim buralara. Sis girince şey oluyor. Au, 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 au. Ürktü. Hadi keçiler devam edin. Koyunlar doydu güzelce. Artık siste siste kurt gelir dibimize kadar girir. Eğer sise dikkat etmezsek kurdun kaçınılmaz olayıdır. Çiftliğe geldik. Hemen kaçıp içeri girelim. Şimdi en tatlı yer neresi olur? Yatağınız olur. Yatakta sıcak sıcak yatarsınız. Isınırsınız. Dışarısı artık buz gibi. Koyunların arkasını görmüyorum tabii. Allah'a emanet geliyorlar. Kara gözlü koyun da benim yanıma gelir, böyle durur. Benimle birlikte yürür.
خیر خاص وات قربان.
Faz what dayı.
وی یادی تو به من را رجو دا پنجره.
Çamatla
خاطر که ما وساله دی واتا بیل من.
ve sonra ma pas do gör. No kajol kasıkmış bak pazo andık au pur bu. Doy dışarıda ka.
ای خاش مای کیفم تترده.
Acı karşı. Say.
Anne diyor sağ salim geldin mi eve diyor sisten dolayı. Önceki sene diyor aklıma geldi dedi. Hani koyunları bölmüştük, siste kurt öldürmüş diyor. Annem onları düşünmüş ve şey yapıyor. İyi akşamlar dedim arkadaşlar. Tekrardan bu sisi çekeyim dedim gelirken. Koyunlar arkası geliyor. Bu bölgede köpekler de var. Koyun bölünmezse çatıda düşen karlar kapının önünü kapatmış. Şimdi şu karları atmam lazım. Yoksa kapılar kapanmaz arkadaşlar. Çatıdan düşüyor karlar. Geliyor, kapımızı kapatıyor. Hadi geçin içeri, geç geç. Hadi içeri girelim.